Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Furby de bize eşlik edecek. Bugün film tavsiyeleri videosu çekeceğim. Bunu her hafta çekmeye çalışacağım. İlk filmimiz Can Dostlar filmi. Bu Güdü Güdü Show ekibinden hazırlanan bir film. Bu filmde eskiden bir araya gelip mahallede, sokaklarda oynayan çocukların son zamanlarda dışarı çıkmayıp evlerde telefonla ve tabletle, yani teknoloji aletlerle uğraşmaları anlatılıyor. Mahalleye yeni gelen çocukların ısrarıyla da artık telefonları, tabletleri, teknolojik aletleri bir kenara bırakıp parklarda, sokakta oynamaya karar verirler. Ancak bir sorun vardır. Parkın bitişinde olan Kötü Kazım herkesin korkulu rüyasıdır. Çocuklar da parkta oynamak için Kötü Kazım'a bir oyun oynarlar ve Kötü Kazım'ın hikayesini bulmaya çalışırlar. Ben bu filmi 3-4 kere izledim. Gerçekten çok güzel bir filmdi. İzlemenizi tavsiye ederim. Ailecek izlenebilecek filmler arasında. İkinci filmimiz ise yemek de yedirelim. İkinci filmimiz ise Wonder Mucize. Bu Ege adındaki bir çocuğun hikayesi anlatıyor. Ege yüzünde ciddi bir deformasyon olan bir çocuktur. Ve okula da bu yüzden onu dalga geçmesinler diye kaskla gitmektedir. Burada yani diğer çocuklardan Ege'nin farklı olmadığını, her çocuğun eşit olduğu anlatılmaktadır. Bu filmi ben çok severek izledim. Ailecek izleyebileceğiniz bir film. Bu filmin kitabı da var. Onu da okuyabilirsiniz. Çok güzel bir filmdi. <laughs> Üçüncü filmimiz ise Bir Ay Masalı. Bu filmde annesi ve babası bir dükkan işleten, yani kurabiye satan bir kızın hikayesi anlatılıyor. Yani nasıl derseniz habire ay şeklinde kurabiyeler yapıyorlar ve bunun da bir masalı var. Bir süre sonra çocuğun annesi ölüyor ve kız bu masala inandığı için ay tanrıçasının gerçek olduğuna inanıyor ve babasına kanıtlamak için bir yolculuğa çıkıyor. Bu çok güzel bir filmdi. 10 yaşınıza gelmeden izleyebileceğiniz filmler arasında. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.